Sayın İbrahim Ceylan Bey adına güreş yapıyor. Tokat Zile.
Mehmet, ayağını içe sok. Ayağını içe sok.
Sakarya Karapürçek Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çoruhlu adına güreş yapıyor. Fahrettin Adil Çelik, Sakarya Karapürçek. Aybastılı ünlü iş adamı, Tokatlıoğlu Orman Ürünleri sahibi iş adamı Sayın Tekin Selim adına güreş yapıyor. Aynı zamanda iki milli güreşçimiz Ahmet ve Mahmut Muhammed Karakuş adına güreş yapıyor. Emirhan İbrahim Doğan. Allah Allah, illallah, yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Metin abi. Buraya gölge geldi. Buraya gel istersen.
Ayak boyu çeyrek final. Aybastılı iş adamı, Tokatoğlu orman ürünleri sahibi iş adamı Sayın Selim Tokat Bey adına güreş yapıyor.
Mehmet, kafayı çıkar.
Cemal Yiğit Burcu, İstanbul Beşiktaş Spor Kulübü. Antalya Korkuteli'nde faaliyet gösteren meşhur kokoreççi Eşref Çetin Bey adına güreş yapıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor.
Sen ne vuracak?
Mustafa Yıldız, Antalya Korkuteli. Muhsin Barbak, Amasya Gümüş Hacıköy. İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel Bey adına güreş yapıyor.
Mehmet,
Can Ergen, İstanbul Çatalca. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına güreş yapıyor. Kocaeli Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı Ömer Gül, Kocaeli. Tokat Zile Belediye Başkanı.